Kalp kırmak mı sanıyordum.
Evet arkadaşlar, hiçbir şey değiştirmeden güzel bir karakter. Göz rengi.
Benaser. Araya girdi Serdarcan. Geriye dönüyor Göktuğ. Kaleci Übeyt. Adanaspor atak geliştiriyor. Hakan.
Evet. Çok güzel oluyor. <laughs> Yalnız Barbie çok kötü olmuş. Diğerinden kopya çektiğim için çok kötü oldu. Şöyle birazcık değiştirsem mi ya? Aynen, karakteri değiştireyim, yoksa olmuyor ki. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Değil mi? Aslında oluyor ya. Ay, şu gözlerini değiştirmek lazım gerçi. Diyeceğim de saçı değiştirmesi lazım mı? Hayır. Saçın şurasını değiştirmesi lazım. Oraya çok taktım ben ya. Oha. Oha. Ne kadar değişti lan. <laughs> Çok iyi. Birazcık yüzünü değiştireyim.
Nivea Luminous 630'den yeni gündüz ve gece kremi. Serumla birlikte kullanımda iki kat eşit cilt tonu.
Oha. Yalnız çok iyi olsaydı şey yapacağını düşünmemiştim.
Her yerini destekler. Sealy şimdi %35
Kıyafeti kesin değiştireceğim çünkü çok kötü.
Yaksan.com'da.
Belki şurayı değiştirebilirim ama şurayı değiştirebilirim kesin bir şekilde. Şurayı değiştireceğim zaten. Drop some money, dropping my money, drop some money, I'm up your yeah. Chicken, chicken, but, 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 I'm a
Duracell Optimum Kadar daha otonomi ve daha güçlü performans sunan
Blackpink yapayım mı size? <laughs>
Çeşitlerinden sipariş ver.
Blackpink, Blackpink under area.
Biliyorum yani, kesin bir şekilde biliyorum. Çünkü bazılarını bilmiyorum. Acayip iyi. Diyorum. Ama arkadaşlarım genellikle BTS. Ben de Blackpink, K-popçular hep diyemiyorum ya. K-popçuların hepsini seviyorum. Ben ayırt etmem hiçbirini. Vay şu çok iyiymiş, şu şeymiş. Ben öylelerine takılmam. Oha yalnız gerçekten oha. Yuh bana. Çok güzel kız çıkardım vallahi, kendime kötü değil. Ama kötüyüm. <laughs> Genelde kötüyüm yani. Evet. Şunu, şu kemer bölümünü kısaltabilseydik ya. Şu elbiseyi düzeltebilseydik. Şunu kısaltacaktım ben ya. Normalde. Saçının şuralarını değiştirelim mi arkadaşlar? Söyleyin bir. Ben değiştirelim diyorum. Acayip gıcık oldum çünkü oraya. Değiştirelim mi? Tüh be, değiştirilemiyorum.
15 üründe geçerli özel tekliflerimizle şimdi alışverişin tam zamanı.
Ana.
Windows 11'li
Aa, çok güzel oldu. <laughs>
9999 lira.
Bunu birazcık havalı yapacağım ya. Geç şu elbiseyi.
15. yılı
Şu gözler kalsın. İyi gibi. Bence iyi. Kıyafete gelince kıyafet çok kötü.
Yeni Nivea Cellular Expert Lift, saf bakuchiol içeren formülüyle yaşlanma etkilerine karşı savaşır.
Bu. Aynen.
Deneyen kadınlar onaylıyor. Yeni Nivea Cellular Expert Lift. Bugün başlayın. Navigasyon kırmızıysa, yeni dizi yayındaysa, havada iyice bozduysa, yaşasın evde Suen modu.
Şunu çıkartacağım.
Ses sonu. Evde Suen moduyla herkesin rahatı yerinde. Suen herkesin içinde, evinde.
Bitti bitti bitti.
Göz alan ışıltısıyla Koçak pırlanta yüzükler, şimdi Koçak'tan kaçırılmayacak eşsiz fiyatıyla. Koçak.
Bu devirde görüntülü görüşmeyle oturduğunuz yerden Kuveyt Türk'te olmak var. Kuveyt Türk mobil ve internet şubede yıllardır EFT, Fast, havale ücreti yok.
Birazcık hızlı geçeceğim.
Kart aidatı.
Evet arkadaşlar, birazcık hızlı geçtim orayı. Hatta ben karakterimi yapayım, ondan sonra size göstereyim. Durun. Evet arkadaşlar, karakterim de işte böyle oldu. Evet.
Onların da düşündüğü bir şeyler vardır, planlar vardır ya. Diyorlar. Ne diyor? Ekonomi ve Nöro kimya gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanması söz konusuyken ve etrafta dair zengin bir literatür varken alanda olumlu gelişmeler çevrelerce ekonomi modeli ideolojik bir saplantıya varırcasına eleştirilmiş. Ayrıca nöro iktisatla dalga geçenler nöroloğa gitsinler.
Ben bir duş alayım en iyisi.
Abi sıcak su yok. Kombi bozuk.
Nasıl kombi bozuk kızım, neden yaptırmıyorsun?
Ya demirbaş ol, ev sahibinin yaptırması lazım.
Senin ne tatlı bir dünyan var ya. He? Senin o küçük minik paralel evreninde her şeyi ev sahibi yapıyor. Her parayı ev sahibi veriyor. Ben o kombiye bak. 5 kuruş vermem.
Ama abi ya sen bize söz vermiştin. Sen demiştin. Evi kiralarken kontrata da yazmıştın. Yani kombi biraz bozuk demiştin. Ben onu yaptıracağım demiştin. Yaptırdın mı yaptırmadın yaptırdın mı?
Tamam be, yarın ustayı çağırırım. O da bana girdi, o da bana girdi.
<laughs>
Neyse. Kira yapsın da o kapıyı da kombiyi de yaptırırız.
Şu an bu cimrilik mi yapıyor?
Kira.
Neyse arkadaşlar, her şeyi
Aa, bugün kira günü. Ah, verin bakalım kiramı.
Olur abi. Tamam, kira 10.000. Bize düşen 7.500.
Tamam.
Ben gelirken 7.500 çektim zaten.
Evet. Ne?
Sen bize kiramızı verirsen biz de sana kiramızı veririz. 2.500 lira alayım.
<laughs> Benim 2500 yok. Diyorum ki acaba siz kirayı verseniz ben size versem olur mu?
Olmaz. Çünkü bizde 10.000 yok.
Bende de 2500 yok. Siz bana verin, ben size vereyim işte.
Sen bize kiramızı vermeden biz sana kiramızı veremiyoruz ki.
Siz bana vermezseniz ben de size kirayı veremem.
Ama sen bize ödeme yapmadan biz de sana veremeyiz ki.
Oo, kısır bir döngü bu ya. Ne yapacağız? Ah, tamam buldum.
Ne yapacaksın?
Çözdüm galiba.
Ne yapacaksın?
Şimdi çocuklar ister istemez yani diyorum ki hani yıl içerisinde bir kere yapmamız gereken bir şey var ya, bir hadise.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Herkese iyi günler.
Ne gibi?